Merhaba, ben Gökçe. Burası Gökyüzü Günlüğü. Bugün seninle 27 Nisan akşamı gerçekleşecek olan Boğa Yeni Ayı'nı konuşacağız. 7 derece Boğa burcunda gerçekleşen bu yeni ay ilk bakışta oh mis gibi topraklanma, huzur, sakinlik gibi dursa da gökyüzü arka planda bize biraz daha sert bir dosya açmış durumda. Bunu şöyle düşün. Kendine battaniyeyi çekmişsin. Elinde sıcak çay. Ben burada iyiyim diyorsun. Ama evin temeli çatırdıyor. Evren de içeri girip battaniyeni kenara çekip diyor ki yatma vakti bitti. Kalk da bir silkelen. Hadi bakalım kökleniyoruz ama bu sefer esnek köklerle diyor. Yani yerimizi sağlamlaştırıyoruz ama o yerin betona değil toprağa basması lazım. Çünkü toprak hareketli, üzerinde yürüyorsun. Değişiyor, yeşeriyor, bazen sarsılıyor. Aynı senin gibi. Bu yeni ay Boğa'da. Yani güven, değer, istikrar, huzur gibi temaları temsil eden burçta. Ama öyle bir gökyüzü eşliği var ki Boğa'nın sabitliğine meydan okuyan Mars-Plüton karşıtlığı devrede. Duygular yumuşak ama hareketler gerilimli. Kalbin ben romantik bir başlangıç istiyorum derken zihnin acaba bu sefer de yanlış mı diyebilir. Çünkü hem kırılganız hem de dönüşüyoruz. Ama o dönüşüm öyle dramatik değil. Sessiz. Sanki biri içinden şöyle diyor. Böyle devam edemem ama ne yapacağımı da bilmiyorum. İşte tam orası bu yeni ayın kalbi. Şimdi gel birlikte bu yeni ayda neler oluyor, neler hissediyoruz, evren bize ne anlatıyor bir bakalım. Ama uyarayım. Bu sefer gökyüzü sadece güzel niyetler dileyelim kıvamında değil. Bu sefer bari doğru düzgün bir temel atalım modunda. Şöyle düşün. Hayatında yıllardır aynı yerde tıkandığın, ya bu hep böyle gidiyor dediğin bir alan var. Orayı artık evren sağ bırakmıyor. Ama diyor ki bunu sana yıkmak için değil, yeniden kur diye yapıyorum. Çünkü o yapı sağlam sanılıyordu. Ama en küçük rüzgarda sallanıyor. Bu yeni ay işte tam da buraya geliyor. Yavaş ama etkili, tatlı ama kararlı. Venüs yöneticiliğinde olduğu için yumuşak sandığın ama arka planda karmik mimar gibi çalışan bir gökyüzü var karşımızda. Kendimizi biraz yorgun hissediyoruz. Sürekli bir şeyler sürüklüyormuşuz gibi. Her şeyi kontrol etmeye çalışmaktan sıkıldık. Ama hala her şeyin düzgün olmasını istiyoruz. İşte gökyüzü de diyor ki düzgün olacaksa önce gerçek olacak.
Bu yeni ayda kendini kandıramazsın. Çünkü yumuşak gözüken ama sabit burçlardan aldığı darbeyle seni tokat gibi uyandıran bir enerji var. Yani ne mi oluyor? Sen bir sabah uyanıyorsun ve diyorsun ki ben bu ilişkiyi artık böyle sürdüremem. Ben bu parayla böyle devam edemem. Ben bu evde, bu işte, bu kilitte kaldım. Ve bir anda içinden bir ses geliyor. Peki ne istiyorsun? İşte o ses. Bu yeni ayın tam kendisi. Belki de ilk kez para kazanma şekline başka bir gözle bakacaksın. Ya da sevgi anlayışın değişecek. Belki bugüne kadar beni mutlu ediyor sandığın şeyin aslında seni sadece oyaladığını fark edeceksin. Ve bu fark ediş seni korkutmayacak. Aksine içinden şöyle bir cümle geçecek. Ne zamandır bunu fark etmem gerekiyordu ya? Çünkü bu yeni ay sana doğruları dayatmıyor. Ama eğriyi de artık görmezden gelmene izin vermiyor. Bak şimdi. Bunu bir inatlaşma dönemi gibi okuma. Tam tersi. Bu bir kendini çözme ve yeniden kurma zamanı. Ama şöyle bir sorun var tabii. Senin konfor alanınla büyümen gereken alan aynı yerde değil. Ve işte o yüzden bu yeni ay biraz can acıtabilir. Ama acı değil bu. Kabuk atma. Eski seni üstünden çıkarma zamanı gibi. Peki ne istiyor bu yeni ay bizden? Değerini yeniden tanımla. Kendini sadece yaptıklarınla mı değerli hissediyorsun? Yoksa durduğun yerde de kıymetli olduğunu hatırlıyor musun? İnat ettiğin yer neresi? Aynı düzen, aynı ilişki, aynı bakış açısı seni gerçekten besliyor mu? Yoksa sadece alıştım diye mi oradasın? Kontrolü bırak biraz. Evren zaten planlarını yapmış. Sen şimdi bırakıp izle dersen belki hayat da seni biraz daha keyifle şaşırtır. Şimdi gel bu yeni ayın senin hayatına nereden dokunduğunu biraz daha kişisel bakalım. Çayını al, kahveni koy. Belki battaniyeyi bırakmak istemiyorsun. Ama söz, samimi bir sohbet gibi geçecek bu bölümde. Hadi başlayalım. Yükselen burçlara göre yeni ay mesajlarına. Ve evet, bazen gökyüzü biraz sarkastik olabiliyor. Ama kalbinde hep iyilik var. Yükselen Koç. Sen para konularında bu aralar biraz ya her şey yolunda gibi ama neden hala hesap eksi bakiye modunda olabilirsin. Bir yandan sistem kurmaya çalışıyorsun. Artık akıllandım, bu ay birikim yapacağım diyorsun. Ama sana biri kahve ısmarlıyor. Sen de ona 4 kahve, 2 tatlı, bir de küçük hediye alıyorsun. Çünkü cömertliğinle meşhursun. Ama bazen cebindeki paranın değil, yüreğinin ölçüsünü kullanıyorsun.
Bu yeni ay tam da burada durup sor diyor. Ben buna gerçekten ihtiyaç duyuyor muyum? Yoksa sadece hak ettim diyerek mi kendimi avutuyorum? Çünkü mesele ne kadar kazandığın değil artık. Mesele ben kendimi ne kadar değerli hissediyorum. Yani banka hesabı değil, koçum, ruh hesabı. Gerçi orası da biraz eksideyse acil meditasyon öneriyorum. Kazanıyor musun gerçekten? Yoksa sadece kazanıyormuş gibi mi yapıyorsun? Yani o alışveriş sepetine attığın 3. siyah tişört gerçekten sana mı lazım? Yoksa içindeki boşluğu mu örtüyorsun? Bu yeni ay sana net olarak şunu diyor. Değerin cüzdanında değil, kendine verdiğin puanda. Ama lütfen kartına çok da yüklenme. Evet, Merkür falan retro değil ama kalbin hassas. Sonra bankayla retroya girdim diye ağlama. Yükselen boğa. Sahne senin. Yeni ay tam da senin burcunda ve gökyüzü kulağına önce usulca fısıldıyor. Yeter artık, şu ertelediğin değişimi yap. Ama sen duymamış gibi yapınca bu kez sesi biraz yükseltiyor. Hadi güncelleme geldi, yükle artık şu versiyonu. Çünkü sen sabit enerjinle bilinir. Değişim mi? Aman geçer diye bakarsın ama unutma. Sen de insansın, değişebilirsin ve hatta bu değişim seni özgürleştirecek. Yani illa saçını kazıt demiyoruz ama belki yeni bir tarz, belki daha sana göre bir yol. Belki de yıllardır içten içe söylemek isteyip durduğun o cümleyi kurarsın. Ben artık başka biriyim. Bunu deyince sihirli değnek değmeyecek belki ama en azından artık ben buna razı değilim diyerek o yerinden kıpırdamayan taşları oynatacaksın. Bak, bu yeni ay resmen ruhunun sistem güncellemesi. Eski alışkanlıklar çöküyor. Sen hala o güvenli ama çalışmayan versiyonda takılı kalmaya çalışıyorsun. Ama haberin olsun. Yeni versiyon daha stabil, daha konforlu ve evet daha sen. Sadece önce biraz yavaşlayıp kendinle dürüst olman gerekiyor. Yani bu kez aynaya bakıp ben aslında ne istiyorum diye sorman gerekiyor. Kendini değil, beklentilerini sorgula. Çünkü bazen sen bile kendinden konfor alanı yapıyorsun. Sevgili yükselen ikizler, senin şu iç sesin var ya, vallahi takdire şayan. Bazen o kadar çok konuşuyor ki yanına video açsan araya girecek yer kalmaz. Ama komik olan şu, çoğu zaman haklı. İşte bu yeni ay sana o iç sesi biraz kısmayı, hatta mümkünse biraz sessize almayı teklif ediyor. Tabii ki seni susturmak gibi bir derdimiz yok. Ama şöyle düşün, zihin bazen o kadar yüksek sesle çalışıyor ki ruhun araya sıkışıp kalıyor.
Bu yüzden bu dönem ben bir durayım hissin varsa o his cidden dinlenmek istiyor olabilir. Rüyaların son zamanlarda biraz fazla Netflix dizisi gibi olabilir. Ama dikkat et, saçma dediğin rüyadan sana hayat mesajı çıkabilir. Evren sana şöyle fısıldıyor. İletişimi biraz dışarıyla değil, kendinle kur bu aralar. Hikaye anlatma değil, kendi hikayeni duyma zamanı. Belki bir meditasyon. Hani şu YouTube'da açıp 3. dakikasında sıkıldığın şey. Rüya günlüğü. Hiç denemediysen bu yeni ay tam zamanı. En kötü ihtimalle telefonunu uçak moduna al. Sosyal medya uygulamalarını bir süre sessize al. Gerçekten bir şey kaçırmazsın. Ama kendinden kaçırdığın çok şey olabilir. Bu yeni ay sana ruhsal detoks öneriyor. Ama bu limonlu suyla değil, sessizlikle oluyor. Zihnini sustur ki o güzel kalbin sonunda araya girip şunu desin. Ben aslında ne istiyorum? Ve işte o cevabı duyduğunda tüm karmaşa bir anda anlam kazanacak. Sevgili yükselen yengeçler, senin çevren değişiyor. Ama panik yok. Bu sefer arkada ağlama müziği çalmıyor. Gözyaşları sel olmuyor. Gayet sessiz, sakin, hafif burun kıvırmalı, hafif içten demeli bir geçiş bu. Drama yok ama farkındalık bol. Çünkü bu yeni ay seni şöyle hafiften bir dürtüyor. Bu insanlar hala seninle aynı frekansta mı? Ve sen de yavaş yavaş fark ediyorsun. Bazıları sadece alışkanlıktan hayatında. Sadece eskiden çok güldünüz diye hala görüşülüyor. Sadece bir zamanlar yakındınız diye hala her hikayene tepki veriyor. Ama sen artık tepki değil, gerçek bağ istiyorsun. Bu dönemde resmen sosyal çevre envanteri çıkarıyorsun. Arkadaşları grupluyorsun. Enerjini yükseltenler, sadece dert anlatanlar, Instagram'da var ama ruhen kayıp olanlar ve en güzeli o konuşmayınca özlenmeyen kişilerden uzaklaşınca içinden hafif bir oh geliyor. İşte o oh bu yeni ayın şarkısı. Evren sana diyor ki sen sevilmek kadar anlaşılmak da istiyorsun. Bu yüzden artık çevreni sadece eğlenceli olanlarla değil, seni hisseden insanlarla doldurmak istiyorsun. Dedikodu değil, derin bağ. Drama değil, destek. Ve bu yeni ay sana çok kıymetli bir şey hatırlatıyor. Sen çevreni seçebilirsin. Kimi ne kadar hayatına alacağın sana kalmış. Ve belki de uzun zamandır ilk kez yalnız kalırsam ne olur değil, beni gerçekten gören kim var sorusunu soruyorsun. Cevap geldiğinde de kalbin bir parça hafifliyor. Çünkü yormayan dostluk gerçekten kıymetli olan.
Sevgili yükselen aslanlar. Evet, farkındayım. Şu sıralar gözler biraz fazla üstünde. Sanki biri seni sürekli izliyor, değerlendiriyor gibi. Ama gel sana bir şey söyleyeyim mi? Bu yeni ay sana sen sadece görünmüyorsun, parlıyorsun da. Ama parladığın şey ne diye soruyor. Çünkü mesele ne kadar dikkat çektiğin değil. Gerçekte ne taşıyorsun? Hangi ışığı parlatıyorsun? Kariyerin, toplumsal rolün, hedeflerin. Hepsi göz önünde. Ama bu sefer gökyüzü seni podyuma değil, iç pusulana davet ediyor. Ve şöyle diyor. Başarı tanımını güncelle. Sadece alkış almak yetmiyor artık. İç sesin de seni onaylıyor mu? Eğer liderlik ettiğin bir konumdaysan bu yeni ay sana yöneten değil, ilham veren olması mesajı veriyor. Çünkü sen sahnede ışıl ışıl olmayı seviyorsun. Ama bu sefer alkışlar değil, yansıttığın anlam önemli. Kendini göstermek kolay. Ama kendini gerçekleştirmek, işte bu bambaşka bir oyun. Bu dönemde kariyerinle ilgili büyük adımlar atabilirsin. Ama önce bir kontrol et bakalım. Bu yolda yürürken hala kendin gibi hissediyor musun? Yoksa kostüm fazla mı sıkıyor? Eğer içinde ben bunu kendim için mi yapıyorum yoksa görünmek için mi diye minik bir şüphe varsa bingo. Evren o noktayı parmakla gösteriyor işte. Ve merak etme, seni kimse tahtından etmiyor. Ama belki artık o tahtı altın varakla değil, kendi değerlerinle süsleme zamanı gelmiştir. Sevgili yükselen başaklar, hayat sana bu yeni ayda hafifçe göz kırparak şöyle diyor. Sen her şeyi planlıyorsun ama o kalbinin ne istediğini ne zaman dinleyeceksin? Çünkü biliyoruz sen öyle hisle hareket eden biri değilsin. Bir yere gideceksen önce yorumları okursun, fiyat karşılaştırması yaparsın, yıldız haritasına göre uygun mu diye bile bakarsın. Yani içinden gelen dürtüye değil, önce bir Excel tablosuna gireyim diyorsun. Bu yeni ay biraz farklı. Bu kez evren diyor ki, her şeyi anlamana gerek yok. Hisset yeter. Kulağa biraz dağınık geliyor olabilir ama senin gibi detaycı biri için tam da ihtiyaç olan şey bu. Bırak bazı şeyler yarım kalsın ama içinde bir bütünlük oluşsun. Yeni bir eğitim, uzaklara gitme arzusu, hayatla ilgili ben artık böyle bakmak istiyorum hissi yükseliyor olabilir. Ama sen hemen oradan devreye giriyorsun. Bu doğru mu? Bu mantıklı mı? Bu kararı destekleyen veriler neler? Ve sonuç? İç ses bu oluyor. Halbuki bu sefer hayat sana sezgiyle yol çizmeni öneriyor. Belki de hayat ilk kez sana diyor ki bir şeyin doğru olduğunu anlaman gerekmiyor. Bazen sadece hissetmen yeterli.
Yani bu yeni ayda o pasaportun süresi mi bitti? Yenile. Yeni bir online eğitime mi göz kırpıyorsun? Denemekten ne çıkar? Bir kitap, bir cümle, bir insan bile bakış açını gökten değiştirebilir. Ve belki de en çok ihtiyacın olan şey her şeyi analiz etmekten bir anlığına vazgeçmek. Söz, dünya batmaz ama sen biraz daha hafiflersin. Sevgili yükselen teraziler, derin bağlar, borçlar, miraslar, duygusal yükler derken şu an sırtında ruhsal bir dağ çantası var gibi hissediyor olabilirsin. Hani içinde eskiden olanlar, hala bitmeyenler, bir türlü söyleyemediklerin ve tabii ki sessizce taşıdıkların var ya. İşte bu yeni ay sana tatlı tatlı yaklaşıp diyor ki o çantada neler var bir bakalım ve belki birazını bıraksak. Çünkü evet, yük ağır ama sen hafiflemekten değil, kontrolü kaybetmekten korkuyorsun. Paylaşmak istiyorsun ama ya yanlış anlaşılırım diyorsun ya da bunu da ben anlatırsam çok açıkta kalırım diye çekiniyorsun. Ama bil ki gerçek bağ kurmak risk almaktan geçiyor. Ve senin de içten içe bildiğin bir şey var. Yalnız yapmana gerek yok. Bu yeni ay sana güvenmeyi yeniden dene diyor. Bazen her şeyi kendi başına taşımak marifet değil. Bazen ben de yoruldum diyebilmek büyük bir cesaret. Belki birine kalbini açarsın. Belki affedemediğini affedersin. Belki artık yeter dersin. Ve işte o anda kendi iç sesin seni alkışlar. İşte bu. Şimdi senin için yer açıldı. İlişkilerinde daha samimi, daha derin ama daha hafif bir yere geçmek üzeresin. O çanta boşaldıkça göreceksin ki yük gitmiyor sadece. Sen büyüyorsun. Sevgili yükselen akrep. Ya her şeyi tutuyorsun, en derinine gömüyorsun ya da bir noktada yeter deyip her şeyi yakıp geçiyorsun. Ve ikisi arasında bir yerde durmak, yani ne duvar örmek, ne yangın çıkarmak seni bayağı zorlayabiliyor. Ama bu yeni ay tam oraya geliyor. Diyor ki arası da var be. Bu yeni ay senin ilişkiler evinde gerçekleşiyor. Ama öyle yumuşacık, romantik, Netflix'lik bir ışık değil bu. Bu ışık biraz net, biraz keskin. Hatta bazen göz alıcı şekilde dürüst. Evet mi, hayır mı? Çünkü senin için ilişkilerde gri yoktur. Ya tam bağlanırsın ya tamamen koparsın. Ama işte bu sefer gökyüzü sana şöyle fısıldıyor. Hepe karar verirken korkularını değil, kalbini temel al. Çünkü ben hep veriyorum. Hep ben çabalıyorum. Yine anlaşılmadım moduna girme potansiyelin yüksek. Ama belki de artık o hikayeyi bir kenara bırakma zamanı. Belki bu sefer yeni bir bağ kuracaksan onu geçmişin hayaletleriyle değil, bugünün kalbiyle kurmalısın.
Ve eğer içinde bir şeyin artık bittiğini hissediyorsan bırak gitsin. Tutunduğun şey seni ileri taşımıyorsa sadece seni geride tutuyordur. Ve sen bunu içgüdüsel olarak herkesten önce fark edersin zaten. Unutma akrep, senin sezgilerin güçlü ama sezgilerinle paranoyayı karıştırma. Bu yeni ay sana duygusal radarını sıfırla diyor. Yeni bir ilişki, yeni bir bağ, belki de sadece kendinle yeni bir barış mümkün. Ama önce ya hep ya hiçten çık, biraz yeterincenin tadına bak. Sevgili yükselen yaylar, koşturmaktan yoruldun mu? Büyük ihtimalle yok ya ben iyiyim diyorsun. Ama içindeki küçük bir ses de yeter artık be kardeşim diye fısıldıyor. Bu yeni ay işte tam oraya geliyor. Sana diyor ki hadi bakalım o takvimdeki 68. yapılacak işi sil ve önce kendine bir çay koy. Çünkü sen üretken olmayı seviyorsun. Koşuşturma halini, yoğunluğu, bir şeylerle meşgul olmayı. Ama bu yeni ay sana şöyle fısıldıyor. Verimli olmak demek kendini tüketmek değil. Yani bu dönem daha fazla değil, daha bilinçli bir düzen kurma zamanı. Günlük rutinin seni gerçekten besliyor mu? Yoksa sadece zaman geçiriyor gibi mi yaşıyorsun? Kendine dürüst ol. Mesela sabahları kalktığında hayat seni karşılıyor mu? Yoksa sen hayatı mı sürüklüyorsun? Her güne bugün de çok işim var diye mi başlıyorsun? Yoksa bugün ben kimim diye mi büyük fark var arada? Bu yeni ay sana kendi sistemini yeniden yazma şansı veriyor. Belki biraz yavaşlaman gerekiyor. Belki her şeyi ben yapmalıyım fikrini gözden geçirmen. Ve belki de biraz mola versem hiçbir şey yıkılmaz cümlesini kabul etmen gerekiyor. Çünkü gerçekten hiçbir şey yıkılmaz. Ama sen kendine yıkılma izni vermezsen beden bir yerden uyarır. Yorgunsan dur. Zihnin dağınıksa sadeleş. Bedenin ses veriyorsa dinle artık. Bu yeni ay sana koşma, hizalan diyor. Ve bazen sadece hizalanmak her şeyi yoluna sokar. İşin sırrı bu. Daha fazlasını yapmak değil, yaptığını anlamla yapmak. Sen yeter ki niyet et. Sistem kendiliğinden gelir zaten. Sevgili yükselen oğlaklar. Hadi şu planları, sorumlulukları, daha yapılacak çok şey var. İç çekişlerini bir kenara bırakalım da. Biraz kalbini dinleyelim mi? Çünkü bu yeni ay sana o klasik soruyu tekrar ve tekrar fısıldıyor. Ben neyi severek yapıyorum? Ve lütfen hemen işim, projelerim, ailem diye cevaplama. Bu sefer görev değil, keyif soruluyor. Ve biliyorum, senin versiyonunda aşk bile hesaplı kitaplıdır. Sevdiğini bile önce değerlendirirsin. CV'si sağlam mı? Gelecek planları var mı? Duygusal yatırımın boşa gitmesin. Ama sevgili oğlak, bu sefer evren sana diyor ki planı bir kenara bırak, hadi sadece hisset.
Bu yeni ay senin için aşkı, yaratıcılığı, içindeki o susturulmuş çocuğu canlandırmak için geliyor. Ama o çocuğu dışarı çıkarmak için biraz kendine izin vermen gerekiyor. İçinden geleni sansürleme artık. Bu ister bir çizim olsun, ister garip bir fikir, ister sevimli bir flört. Ne olursa olsun içinde bir şey kıpırdadıysa değerli demektir. Ve sen bunu uzun zamandır erteliyor olabilirsin. Yaratıcılığını hafife alma. Çünkü sen sadece yapılması gerekenleri yapan biri değilsin. Aynı zamanda içinde taşan bir şeyler var. Ve eğer onları hep ciddiyetin içine hapsetmeye çalışırsan bir gün iç sesin sana sitem edebilir. O yüzden kalbinin peşinden gitmek bu kez risk değil, ruhunun ihtiyacı. Bu arada aşk da gündemde olabilir tabii ki. Ama bu aşk önce kendinle kurduğun bağdan geçiyor. Çünkü sen kendini sevmeye başladığında başkası da o versiyonunu sevecek. Ve evet biliyorsun, kendini sevmeyen başkasını sevmekte zorlanır. O yüzden bu yeni ay sana diyor ki bir günlüğüne sorumluluklarını değil hayallerini önceliklendir. Kimse ölmeyecek, dünya dönmeye devam edecek ama sen belki ilk kez içinden gelen sesi gerçekten duyacaksın. Sevgili yükselen kovalar, içinde bir düzen kurma arzusu var. Orası net. Ama dış dünya, şu ara bildiğin kaos, ev, aile, kökler. Yani senin genellikle bunlar duygusal konular bana uymuyor diye kenara ittiğin alanlar. Şu sıralar resmen sahneye çıkmış durumda. Ve sen ben duygusal değilim derken evren arkadan gülüyor. Hadi bakalım. Şimdi duygularla dans zamanı. Bu yeni ay sana o çok katlı, tuğlalarla ördüğün, kimsenin giremediği duvarlı yapını yık demiyor. Ama şöyle hafifçe omzuna dokunup diyor ki artık kapı aç. İçeride bir masa kur, sıcak bir çay koy. Belki sen bile içeri girmemişsindir uzun zamandır. Çünkü bu dönemde mesele fiziksel bir ev kurmak değil. Gerçekten kendini evinde hissettiğin bir iç alan yaratmak. Geçmişin izlerini fark etmek. Aileyle olan hikayeyi bir kenara not etmek. Köklerine bir selam vermek. Ama bunları yaparken kendine şefkatli davranmak. Evren sana diyor ki bazen güç duvar örmekte değil, kapı açmakta gizlidir. Ve sen zaten çok güçlüsün ama bazen o güç seni duygulardan uzaklaştırabiliyor. Şimdi kalbine bir sandalye çekme zamanı. Kendine bir iç mekan yarat. Bu belki bir meditasyon alanı, belki bir günlük defter, belki de çocukken sevdiğin bir kokunun peşine düşmek. Her neyse.
Seni kendine yaklaştıran her şey bu yeni ayın hediyesi olabilir. Unutma, yeni bir düzene ihtiyaç duyuyorsan onu kurmaya önce içeriden başlamalısın. Ev dediğin şey dört duvar değil sadece. Bazen bir his, bazen bir an, bazen de burada güvendeyim diyebildiğin bir iç mekandır. Ve bu yeni ay işte tam oraya temel atmak için geldi. Sevgili yükselen balıklar. Zihnin konuşuyor, hatta bazı günler bildiğin bağırıyor. İçinden geçen o düşünceler, duygular, sezgiler resmen ruhunun kalabalık bir sohbeti gibi. Ama tek bir sorun var. Sen artık konuşmaktan değil, anlaşılmaktan yanasın. Ve bazen en büyük anlaşılmamışlık kendini bile duymamaktan gelir. İşte bu yeni ay tam da oraya dokunuyor. Anlat ama önce kendini anlat. Bir şeyler söylemek istiyorsun. İçin dolu. Kelimeler dilinin ucunda. Ama ya nasıl söyleyeceğini bilemiyorsun. Ya da söylersem ne olur kaygısı çıkıyor. Ama artık içinde tutma döngüsünde çıkma zamanın. Çünkü senin sözlerin sadece başkalarını değil, önce seni dönüştürecek. Bu yeni ay seni davet ediyor. Yaz, çiz, konuş, ses kaydı bırak. İstersen rüyalarını günlüğe dök. İstersen içinden geçenleri bir post-it'e bile karala. Ama o içeride tutup susturduğun sesin dışarı çıkmasına izin ver. Yakın çevrenle, kardeşinle, belki eski bir arkadaşla kurduğun bir diyalog bile çok şey açabilir. Ama önce o diyaloğu kendinle başlat. Zihnin dolu olabilir, düşünceler birbirine girmiş olabilir. Ama bu karışıklığın içinde muazzam bir sezgi, derin bir bilgi var. O bilgiye ulaşmak için önce biraz yavaşla, sözlerini toparlamadan önce niyetini netleştir. Çünkü ne söylediğinden çok ne söylediğin de önemli bu dönemde. Ve biliyorsun, senin kelimelerin bazen dua, bazen şiir, bazen de kendi yarana pansuman. Bu yüzden bu yeni ay sana şöyle fısıldıyor. İçindekini susturma, konuş, yaz, aktar. Çünkü artık sadece hissetmek yetmiyor, ifade etmek zamanı. Ve özetle, bu yeni ay hepimize yavaşlığı öğretiyor. Ama durmak için değil, kendini duymak için. Bu yeni ay güvende hissettiğin alanla gerçekten büyüdüğün alan arasındaki farkı sana gösteriyor. Kendini fazla sıkıştırmadan ama kandırmadan da. Yeni bir adım atma zamanı. Evren bu dönem biraz titredin ama geçtin diyor. Sen de bu geçişi kendi gücünle yaptın. Bu yüzden lütfen kendinle gurur duy. Ve unutmadan gökyüzü hala orada. Senin için, seninle birlikte. Ve o iç sesin belki sana şunu diyecek bu dönem. Ben artık sadece hayatta kalmak değil, gerçekten yaşamak istiyorum. İşte tam da bu cümleyi kurduğunda gökyüzü seninle dans etmeye başlar. Köklen ama beton gibi değil, toprak gibi, esnek, canlı ve hep dönüşüme açık.
Beni takip etmeyi unutma. Instagram'dan bana yazmayı unutma. Soruların, paylaşımların, kahkahaların her zaman burada karşılık bulur. Gökyüzü seninle olsun.